Kuru sistem debriyaj ve CVT zaten zincir bakımı gibi sürekli bakım isteyen bir sistem. Yani otomobillerde, manuel viteslerde kuru sistem, onda niye böyle bir bakım yok diyecek arkadaşlar da olabilir. Bu da haklı bir soru. Ona da şöyle söyleyebilirim. Otomobillerde kavrama direkt kranka bağlı. Şanzıman kavramadan sonra geliyor. Yani debriyaj balatası motor ile birlikte aynı devirde dönen volanta basıyor. Kavrama sonrası da motorla birlikte aynı devirde dönüyor. Yani balata ortalama 1500 devirle kalkışı yapıyor. En fazla gördüğü devir 5000 devir civarında ki bu devirleri de performanslı kullanım modlarında görüyor. Ortalama kullanıcı için 3500 devir civarında vites değişip ortalama 2500-3000 devir bandında çalışıyor. Xmax için veya CVT sistemine baktığımızda balata kranka bağlı değil. Kranktan gelen devir sayısı CVT ile artırılarak veya azaltılarak balataya ulaşıyor. Yani vitesten sonra debriyaj ile tasa aktarılıyor. Tas üzerinden de sabit dişli oranlı şanzıman grubu ile tekere aktarılıyor. Motorun kalkış devri zaten 2500-3000 bandında. Motor devri olarak standart otoyol sürüşlerinde 7000'leri görüyoruz. Hızlanma anında motorun oturduğu devir sabit 6300 devir civarında. Ve debriyaj ile tasa bu hareket vites üzerinden geçerek geldiği için balatalar anlık daha yüksek veya daha düşük devirlerle dönüyor. Geçiş aşamalarındaki ölçümleri cihaza olmadan yapmam zor tabii. Çünkü sabit bir vites oranı yok CVT'de. Ama dönerken duran tasa konforlu bir kaçırma oranı ile yavaş yavaş yapışarak aradaki devir farkının azalarak tam yapışması, yumuşak bir geçişle hareket etmesi gerekiyor. Sabit hız için 100 km sabit hızla giderken tas veya balata kenetli halde ortalama 7200 devirle dönüyor. Üstelik otomobillerin manuel viteslerin debriyajında da oluşan tozları merkez kaç kuvvetiyle açmak için kavisli kanallar mevcut. Yani kuru kavramada toz işi mühendisler tarafından üzerinde düşünülmüş uzun periyotlu kullanımlar için benzer çözümler bulunmuş sistemler.